Merhaba arkadaşlar, Sazan TV ekranlarına hoş geldiniz. Şu anda muhtemelen siz bunu izlerken bayramın 3. günü olacak. Pazartesi günü. Ben ne zaman çekiyorum? Bayramın 1. gününün gecesinde çekiyorum ve gece şu anda saat 3.30. Ve ben sabahtan beri <laughs> yani 1.30-2 gibi falan bitti. Sabahtan beri bilgisayar başında bir şey yazmaya çalışıyorum. Belim ağrıdı, sırtım ağrıdı, fena, acayip uykusuzum. Yine de şuna bir bakasım var, çok fena. Hep birlikte bakalım tabi. Az önce sadece bilgisayarım kaldırıyor mu kaldırmıyor mu diye continue mu? Baştan başlatamıyor muyum? Ne kadar saçma. Az önce bilgisayarım grafikleri kaldırıp kaldırmadığına emin olmak için en başına baktım.
In the land of Mordor,
Yani 3 dakika falan bakmışımdır.
where the shadows lie.
İnşallah en baştan başlatır.
It was here, on the slopes of Mount Doom, that the Dark Lord Sauron was defeated by the last alliance of men and elves.
Evet, en baştan başlattı. Güzel. Middle-earth Shadow of Mordor.
It is here that for 2,500 years the Rangers of Gondor stood watch, guarding against any onslaught.
Yüzüklerin Efendisi ile paralel bir hikayeye sahip yeni bir oyun. Monolith firması tarafından geliştirilen bir oyun. Monolith daha önce Fear serisini yapan firma.
And while the strength of Gondor faded,
Hatta daha öncesinde başka oyunlar da yapmıştı.
and the malice of Sauron grew in darkness,
Sağlam bir firma. Bilgisayarım kaldırıp kaldırmayacağından emin değildim oyunu.
he has returned to Mordor.
Çünkü minimum 1 GB ekran kartı istiyor.
Shadow and flame have fallen it, and no mortal man
64 bit oyun. DirectX 11'li yeni nesil
can stand in its path.
konsollara çıktı. Eski konsollara da çıkmadı. İyi grafik kalitesiyle oynamak istiyorsanız 6 GB'lık ekran kartı istiyor arkadaşlar. Hayvani yani. Hatta 4K'yı falan destekliyor oyun. Ben minimumun bir üstü, yani düşüğün üstü normal seviyeyi seçtim. 2 GB ekran kartı istedi benden. Ben yine de tamam dedim. Çünkü benim ekran kartım 1 GB. Ama herhangi bir, yani o ilk 3-5 dakikada bir sıkıntı yaşamadım. Şu anda bir kasma var gibi, o da muhtemelen arka planda kayıt yapmaya çalıştığım içindir. Oyun başlayınca da bu kasma devam ederse şayet oyun içerisinde grafik ayarlarını düşürebilirim.
It is a perfect swing for killing chicken. Wouldn't want to hurt you. It'll take a lot more than that.
Burada oyunun başında bize dövüşmeyi öğretiyor. Buraları biraz bana Assassin's Creed'i hatırlattı.
Dear hail the mighty chicken killer. Come on. Show your father what you have.
Sağ tuş bloklama yapıyor.
You'll have to hit harder if you want to best your father.
Hard enough?
Parry, son. Don't forget to block.
Perhaps you should not forget to hit.
Üçüncü kişi kamerasıyla oynanan bir oyun.
Stay alert.
Monolith şimdiye kadar hep first person shooter oyunları yaptı.
Your enemy will not always be as he appears.
Ben üçüncü kişi kamerasıyla oynanan bir oyun görünce bir de böyle orta dünyada falan geçen bir oyun şaşırdım. Ama çok güzel notlar aldı oyun. Hikayesi de güzel ama Türkçe yaması yok. Oyunu online alacaksanız arkadaşlar indirmesi bayağı uzun sürüyor. Yani 30-35 GB falan galiba veri indiriyor. Ha, left shift artı böyle kombolar var. Dövüş sistemi hold space bar to sprint. Geldim. Line. Kim geldi?
Father, they charge faster than I can strike!
Stand fast, dear heart!
Evet. Öbürleri nerede? Gelin ulan, hepiniz gelin. Oh.
Remember, son, lunge deep and cut deeper!
Shirt. <laughs> Bu kim ya? Yanımda ha, bizim eleman. Tekme atıyor yere.
This orcs stronger than any we've ever seen.
Düşene bir tekme de o vuruyor.
Not orcs, they're Uruks. Far worse.
Dövüşler falan çok güzel.
There's too many.
Ama tabii ilk etapta klavye mouse'la oynayanlar için alışma süreci olacak.
Go find your mother. Go find your mother. Keep her safe.
Çünkü aynı anda iki tuşa birden basmanız falan gerekiyor.
I'll be right behind you. Go.
Sol kontrol mouse tuşu, işte sol shift artı mouse tuşu falan gibi. Gerçi çok fazla combo olacağını, çok fazla tuş gerektireceğini sanmıyorum. Ama dövüş sistemi biraz Batman'i hatırlattı.
Am I dead? You aren't banished from death.
Yani oyunun oynanışı Assassin's Creed gibi, dövüşler Batman gibi. Yani güzel. Oyunun geçtiği diyar bakımından işte Witcher gibi veya işte Skyrim gibi falan. Güzel bir oyun olmuş gördüğüm kadarıyla.
Merak edenler için söyleyeyim arkadaşlar. Ekran kartım AMD Radeon HD 7771 GB DDR5. Bu oyunu bu kalitede oynatıyor. Hatta kayıt yapmazsam şayet arka planda daha iyi oynatıyor. Yani 2 GB'lık ekran kartı ayarlarında oynatabiliyor. Gayet akıcı oynatıyor. İşlemcim Intel Core 2 Duo E8400 eski tip işlemci.
On golden waters may you cross, mountains white and blue.
Anakartım falan eski. Şimdi bu kızı takip edeceğiz.
Yet on your road, let's not forget the love I have for you.
Elimizde çiçek var. Çok romantik bir delikanlıyız. RAM'im 4 GB ve DDR2.
Dance on beaches in Anfalas, sleep in moonlit fields of blue.
Arttırma gibi bir şansım yok. Ha.
May you cross another golden age, with preciousness free flowing, with halfling elves and dwarves engage, their wisdom on you bestowing.
Niye burada stealth diyor? Bu kıza vermeyecek miyiz çiçeği? Kız şarkı söylüyor. Şarkının sözlerini de yazmışlar. Hold left shift stealth. Ha, kiss your wife. Arkadan sessizce gelip sol tuşa basıp öpeceğiz.
Happy anniversary, Mother.
Ha.
Talion, this is beautiful.
Ne kadar romantik oyun. Sevgililer gününde oynasaydık keşke.
Where did you find it?
I still have a few friends left in Gondor.
Başka ne diyordum? Ha, RAM'im 4 GB ve DDR2.
Did you talk to my father?
Yes, I did.
Buna rağmen bu oyunu şu anda makinem oynatıyor.
And nothing has changed. He's still very stubborn.
Ha, iyi ayarlarda oynatmıyor, ayrı konu.
I say we go anyway.
Dirhael will not come willingly.
There must be a better life than this.
Yani çok öyle oyunların
Not now.
recommended şeyleri vardı. İstediği işte minimum grafik kapasite gereksinim şeyleri, ayarları, ayar da değil.
I'm just so tired of hiding here, Talion.
Ne denir ona? <laughs> Konuşamadım bir türlü. Sistem gereksinimleri, ha.
We must hide now, or we are both dead.
Minimum sistem gereksinimlerini internetteki verilere bakarak aldanmayın yani. Makineniz benimki gibi ise bile oynatabiliyor.
We should have left when we had the chance.
Don't move. We'll clear a path.
Bu arada ben en başında yani hikayeye şu anda pek odaklanmadım.
I'm outnumbered. Stealth is my only advantage.
Spoiler içeriği olabilir ama hani oyunun başı olduğu için oyunun sonuyla ilgili herhangi bir spoiler vermiyoruz.
This appears to be silver. You finished? We should hurry before the captain finds us.
Oyunun lan niye
Actually, it stinks of tar.
haşırt aldık onu, tamam.
Delicious. Stop wasting!
Ha.
We must return to battle!
Hepsini stealth alacağız. Anlaşıldı. Bunu da alalım. Gel bakalım sen de. Stealth oynama da var. Yani böyle sessiz sinsi.
Put the sword down, Ranger.
Anneciğim. Kızı ele geçirirler. Orklar bunlar çok fena. Sauron'un ordusuyla mücadele ediyoruz. Sauron'u ve Yüzüklerin Efendisi'ni izleyenler, okuyanlar bilirler. Bu orklar da Sauron'un ordusunun askerleri. Bizim de düşmanlarımız. Bizim yavuklumuzu kaçırıyorlar. Ana! Yaşayacak dedi bizim için ama. He? Yavuklumuzun gözünün önünde mi öldürecekler bizi? Eyvah eyvah. <clears throat> Kesme. Kurban bayramındayız ama yanlış şey kesiyorsunuz. Kesti. Pis orklar. Katil orklar. En şerefsizleri de gene ork değil, insan. Aa, bizi de kestiler. Nasıl ya?
Come back to me, Elf Lord.
Ne Lord? Elf Lord. Elf Lord'unu çağırdı. Öldük. Burası neresi? Cehennemin dibi.
What is this place?
He, aynen. <laughs> Burası neresi?
See for yourself.
Aa, Elf Lord'u bize geldi. Bize göründü.
Mordor.
Mordor. Ne olmuş buraya?
Now do you believe me, Ranger?
What has happened to me?
Ne oluyor bana?
You are banished from death. Cast adrift between the worlds of light and dark.
Banished. Banished ne demekti ya?
Curse binds us together within the walls of Arda.
If what you say is true, then how do we break this curse?
We find the one who cast it on us.
Bir lanetle lanetlendik herhalde. Laneti kırmaktan bahsediyorlar.
The Black Hand of Sauron.
Ha, Sauron'un kara eli.
Üstümüzdeki laneti kaldırmak için işte Sauron'la mücadele edeceğiz herhalde. Yani kendimiz için savaşıyoruz. Shadow of Mordor. Mordor. Middle-earth. Daha yeni başlıyor. Vay, güzel. Sevdim. Oyunun toplam oynanış süresi ne kadardır bilmiyorum. Şu hafif kasma dediğim gibi arkadaşlar normal zamanda yapmıyor. Kayıt alıyorum diye yapıyor şu anda.
This looks familiar.
Ona aldanmayın yani. Makineniz benimki gibi ise
Talion killed a nobleman, Ioreth. His life now belongs to Gondor.
oynayabilirsiniz.
Father, if you turn my love in, I shall swear I killed Lord Ascon when he attacked me.
Ne yapacağım ya? Spacebar. Ha, bu şey yükleme ekranı. Yükleme ekranında da mı böyle görünüyor? Ha.
We shall both sacrifice our lives to Gondor.
Yüklemeler uzun sürebilir. Çünkü dediğim gibi oyunun boyutu 30 GB'dan fazla. Hatta şey oynayacaksanız HD DLC de değil. HD yaması var. Yani 4K oynayacaksanız, yani yiyorsa 4K oynamak daha da fazla boyutu, o zaman 40 GB'ı da geçiyor. Öyle olunca doğal olarak tabii yüklemeler uzun sürüyor. Çünkü bayağı bir gigabyte atıyor şeye, hafızaya, ön belleğe. Benim şu anda normal ekran kartının hafızası da doluyordur, RAM'ler de doluyordur <laughs> muhtemelen. Left Control Reforge. Basalım bakalım. Ha, Fast Travel açıldı. Nereye gideceğiz ki? Ha, evet. Gidilebilecek yerler görünüyor. Bunlar görevler mi? Missions. Görevleri, koleksiyon nesnelerini haritada gösterecek. Tamam, eyvallah. Collectibles'ları. Space bar artı sağ, ha, W ileri jump, ha, zıplamak için. Oo, istediğimiz kadar yüksekten atlayabiliyoruz.
So, we missed one of you at Narcos, eh?
Tipe bak.
An easy mistake to fix.
Çok çirkin. Çirkinsin. Sırf çirkin olduğun için ölmeyi hak ediyorsun. Aa, oh. En sevdiğim. İşte bu en sevdiğim. Ranged mode, sağ tuş. Oo.
You will suffer for what you've done!
O ölmedi.
The Black Hand wanted to...
Ah.
Hold E dedi ya. E'ye bas. Yakındaki düşmanı. Sen kimsin? Bayağı böyle sihirli büyülü güçlerimiz de var.
Go back.
Bu Elf Lord'unun bize kazandırdığı yetenekler onlar. Biz şu anda yarı ölü yarı canlıyız arkadaşlar.
What do you know of the Black Hand of Sauron?
Ha, bu adama geçtik. Bunu nasıl yaptık? Space. Ben bir sürü tuşa basıyoruz ya. Öğrenmek hakikaten. Her defasında yazması lazım bana. İnşallah Türkçe'ye çevrilir bu oyun da. Eğer çevrilirse seri yapmak isteyeceğim oyunlardan biri olabilir.
I sold him for a keg of grog to Kimu the Slaver.
Ha, bunları evet daha önce görmüştüm. Başka bir videoda görmüştüm. Bunlar bizim öldürmemiz gereken Sauron ordularının işte komutanları, liderler. Sağa sola geçemiyoruz. Bunları da seçemiyoruz. Bunu seçeceğiz. Evet, hepsinin ismi cismi var. Hepsinin tipi, hepsinin zırhı, kıyafeti, kostümü ayrı. Bunlar bizim azılı düşmanlarımız ve çoklar. Bir kişiyi sorguladık ve bu kişinin herhalde haritadaki yerini öğrendik. Evet, işaretlendi haritada. Mark your target. Hedefimizi işaretledik. Şimdi onu bulmaya gideceğiz ve öldüreceğiz.
That is where we have to go.
If one can trust an orc.
Trust has nothing to do with it. His thoughts cannot lie.
Grafikler çok güzel ya. Ben hani orta ayarlarda şu anda oynuyorum ama ona rağmen çok güzel yani. Bunu en yüksek ayarlarda oynamak lazım. 6 GB ekran kartı lazım. Tutorial, alıştırma görevleri. Onları yapacağız. İki tane görevimiz eklendi herhalde. Tutorial missions. Vay anasını ya. Güzel oyun.
The world has changed.
Ha, buralara herhalde Assassin's Creed'deki gibi
Nothing makes sense.
Nothing has changed.
saklanıyor.
This is how it will be. The future and the past are linked in darkness.
Tırmanma mırmanma var mı acaba? Onu da bir denemek istiyorum.
I don't understand why I'm here.
Boşluğa basınca koşuyor yalnız. Normalde hep şeyden alışığız ya.
And I can't remember. Let's go find the slaver.
Aa evet var. Vallahi var.
His mind may provide answers.
Aynı Assassin's Creed. Huhu. Atlasam nereye atlar? Ölür müyüm? Yok, ölmüyor. İstediğim kadar yükseklikten atlayabiliyor.
All freedom, they can't find us all.
Ve istediğim yere atlayabiliyor. Aa, beni görmek üzere gördü.
The victor always gets the spoil.
Ne oldu? Bu şeye geçtiğimiz zaman moda direkt Elf Lord'unun ruhuna geçmiş oluyoruz. Oku atan o. Ama bu özelliğin süresi var herhalde. Niye ölmedi bu?
You should have been at the towers, Ranger.
Bunun da ismi var. Bu aradığımız elf mi?
The sound of your brothers begging for mercy.
Ork mu? Lan ne çirkinsiniz ya.
It's a memory I'll cherish forever.
Hepiniz çirkinsiniz.
Take it! Man swine! I know every inch of this black land. You try to run, I will not rest till you are dead.
Bunun da ismi var.
Don't let up!
Bir deneyeyim bakayım.
On your knees, worm! We've got your beat!
Niye yeşil oldu?
I'm gonna make you scream, Rob!
Kalabalık geliyorlar ya.
My lads, let's show it to
Aha, öleceğim. Oo, bir tanesi gitti.
Man swine! I'll scoop out your living guts!
Oha, hepsinin ismi var. Hepsi Lord, hepsi bunların şey. Aha, ok mu atıyorlar bana? Evet, uzaktan ok da atabiliyorlar. Ha, oka engel olabiliyormuş o. Öldüm. Erken basınca sağ tuşa şey yapıyor. Ok atma moduna giriyor. Savunma yapmıyor o zaman. Hay Allah'ım ya. Yedim şamarı. <laughs>
You lost even before you drew your sword.
Ha. Oo. Bizi öldürdükleri zaman güçleniyorlar onlar. Nasıl biz onları öldürdüğümüzde deneyim kazanıyorsak onlar da bizi öldürünce deneyim kazanıyor. Eyvah eyvah, hepsi ortaya çıkmaya başladı. Vay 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 vay. Ben yine bunu Return to game deyince ne yapacak? Oradan mı başlatacak? Ölmeden önce mi başlatacak? Yoksa bu kısmı tutorial farz edip devam mı edecek merak ettim.
What are these towers of silver?
They are lights to guide us in the land of shadow, where all other lights may fail. Pale reflections of the light of the two trees, and memories of a lost kingdom.
With all the complaining round here, I should complain to the captain.
Neyse. Oyun güzel oyun arkadaşlar. Alın oynayın.
I can survive and keep the grey robber coming out.
Ya da Türkçe yamasının çıkmasını bekleyin. Ya da indirime girmesini bekleyin. Artık bilmiyorum ama oynayın yani. Güzel. O ne? Heykel, orada bir heykel var. Şurada bir eleman bizi görecek. Neyse. Ben burada hatta şeye basayım.
The Ranger lads trying to terrify
Bu çirkinin yok, bunun tipinde şey yapmayayım, veda etmeyeyim. Bizim yakışıklı suratımızla veda edelim.
Don't let it get inside your head. Stand firm and fight it.
Bu kadar. Middle-earth Shadow of Mordor böyle bir oyun arkadaşlar. Güzel bir oyun. Tavsiye ediyorum. Şimdilik benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.